Merhaba arkadaşlar. Bugün Google Chrome tarayıcı bildirim sorununun çözümü için bir video çekeceğim. Birçok kullanıcı internette gezinme işlemini internet tarayıcıları üzerinden yapmaktadır. İnternet tarayıcılarının içinde de en çok kullanılan, tercih edilen Google Chrome'dur. Google Chrome'da bildirim sorunu şu şekilde çıkıyor. Gezindiğiniz internet sitesinden size bir bildirim talebi geliyor. Bunu reddediyorsunuzdur genellikle ama zamanla bir bakıyorsunuz ki şu sağ alt köşede bir bildirim, reklam geliyor. Aslında bu zararsız gibi görünse de sorun şurada ortaya çıkıyor. Reklamın içeriği, bildirimin içeriği ve ne zaman geleceği yönünde. Bu da kullanıcıları son derece rahatsız eden bir sorun olarak ortaya çıkmaktadır. Şimdi bu sorunun çözümü için size çözümünü göstereceğim. Google Chrome tarayıcısının sağ üst kısmında bulunan 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan ayarlar seçeneğini seçiyorsunuz. Daha sonra sağ tarafa gelen menüden gizlilik ve güvenlik. Buradan gelen menüden ise site ayarları, aşağı doğru inip bildirimler diyorsunuz. Burada bildirim göndermesine izin verilen siteyi buluyorsunuz ve kaldırı tıklıyorsunuz ve bu şekilde o siteden bir daha bildirim gelmiyor. Aynı şekilde hemen üstünde aslında sitelerin bildirim göndermesine izin vermeyi de seçip bu sorunu kökten de çözebilirsiniz. İnternette gezinirken bir daha sitelerden size bildirim talebi gelmeyecektir. Umarım videom faydalı olmuştur.